Zengin Aile 1. bölüm. Evet. Aa, acaba abim uyandı mı? Neyse ben bunu giyeyim. Neyse giymeyeceğim. Çabuğum üstünü giyeyim. Ayakkabı çok benden hazır. O en sevdiğim oyuncağım. Neyse boşver. Yes, televizyon açıkmış. Ben burayı açık. Araba sesleri var. Neyse yemekte ne var? Oo, bayağı bir şey varmış. Bu ne? Bu tepsi ne işe yarar ki? Ne oluyor ya? Sabahın köründe niye bu ses? Ne yapıyorsun burada? Anne yemeğe bakıyordum ne var diye. Kızım sen ne yapacaksın yemeği? Gel bakalım sen uyu azıcık daha. Hayır. Uyu dedim kızım sen. Çünkü dün saat 1-2'de uyu falan uyudun. O yüzden uyuman gerekiyor. Ben hazırlarım yemek. Uyandırırım sen sonra. Ay, üstümü giyeyim. Yok bunu giymeyeyim, şunu giyeyim. Ben bunu giyeyim. Ya sıcak mı olur ya? Dur şunu giyeyim. Tamam bunu giyeyim, tamam. Geldim. Tamam televizyonu aç sen oyun oyna. Tamam dur. Evet oyun oynamaya başlıyorum. Ne yapsam? Bakayım. Dolaba. Ay. Evet. Yumurtalar pişiyor. Evet. Bu Mira'nın bardağı. Bu da İsa'nın bardağı. Ay ay dökülmesin. Çekeyim de. Mira'nın tabağı ve İsa'nın tabağı. Tamam. Ay. Ay. Mira ve İsa gelin buraya. Ne oldu? Annem çağırıyor bizi en son. Tamam gel. Üstünüzü giyin de gelin ama. Üstümü ben bunu giyeceğim. Dikkat edin çok sıcak. Sıcak mı? Sıcaksa ben bunu giyeyim o zaman. Bu sıcaklık. Gelin bakalım Mira ve İsa'cık. Ay. Orası Mira'nın oğlum. Hadi bakalım yemeğe başlayın. Siz niye yemiyorsunuz anne? Biz yiyeceğiz zaten. Biz şunları yiyeceğiz. Ay bunları değil de pardon, biz şunlardan yiyeceğiz.
Burada tatlım gel sen de. Biz bardakları alalım, su içeceğiz. Biz başka bir şey içmeyeceğiz. Çay, kahve içeceğiz diyeceğiz. Kahve de olmaz. Niye? Çünkü sabahın körü, o yüzden. Hadi, hadi tatlım. Geldim. Oyunda da durdurayım. Tamam. Hangi tarafa geçmek istiyorsan geç. Bu taraf. İsa'nın tarafına geçeceğim. Bunun anne Mira. Hadi bakalım yiyin çocuklar. Bakın Nutella tatları çok güzel. Ama biz yumurta sevmiyoruz. Evet. Maalesef yemek zorundasınız. Bu nimet. Nimeti bulamayanlar var ama siz yiyorsunuz. Tamam. Nimeti bulamayanlar varsa içeriz. Yeyiz, bitiririz, her şeyi yaparız. Aferin bakalım size. Aç olanları duyunca nasıl yediniz hemen. Evet, çünkü aç olanlar bir iyi insanlar. Aç olan insanlar, evet. Aç olan insanlara yardım edilmeli. Aynen. Gelin bakalım Mira ve İsa. Sizin okula gitmeniz lazım ama maalesef İsa'cığım sen gidemiyorsun. Niye? Çünkü okula başlamadın. Evet Miracığım. Sen şimdi hangisini giymek istersin? Şunu giy bence Mira. Tamam, maskeni de tak kızım. Çantanı da alalım. Tamam. Al babası götür. Tamam. Hadi bakalım. Uyuyun, iyi geceler. Ay, geceler diyorum.
Hadi git battaniyeni al da yat yürü.
Kızım. Kız hazır. Hadi gel bakalım. Görüşürüz. Gittiklerine göre. Gel bakalım İsa'cığım. Hayır. Sen de oyun oynamaya gittiğin için de bunları gidelim İsa. Gel bakalım. Biraz otur da beraber oyun oynayalım seninle ya da kitap okuyalım, gel. Kapatalım şu kanalları. Ben de bunu okuyayım.
155 sayfa. Benimki seninki 16 sayfa tatlım. Seninki bebek kitabı. Tamam. Arı kovana giriyordu. Aferin aferin oku. Çok heyecan ettim. Çok tatlı bir ayıcık da gördüm. Aferin tatlım. Çok güzel okuyorsun. Ve benim okumama bak. O kadar tatlı bir yürüyüşe çıkmıştım ki herkes beni izliyordu. Bağırarak şarkı söylüyordum ve yanımda da bir köpek vardı. Beni ısırmaya çalışıyordu ama sonra o beni sevdi, ben de onu sevdim. Çok güzel. Tamam. Aa, oğlum çabuk ol. Bırak şu kitabı, bırak bırak, saatin geçiyor. Ay dur. Ay ne gideceğim ben?
Elif sessiz ol artık.
Ay. Ben giyeyim. Gel bakalım. Ay. Arkadaki ses özür. Ben yaptım. Gel. Tamam, bakalım. Buraya bakalım. Saç kutularına keyifli olsa çeşitli işte. Ah, alayım. Gel bakalım. Oyuncağını da al. Ne alacağım? Tamam.